Ya bunun tadını ben alamadım ya. Biraz daha kes ver bakayım. Anlayayım. Sağ olasın. Yok ya. Aradığım lezzet bu değil. Tuzlu bu, tuzlu. Çok, çok tuzlu. Hayır bunun yanına 3 damacana su almak lazım vallahi. Şu nasıl? Biraz da ondan kes bir bakayım.
Keseyim abla.
Lan oğlum bu ne böyle ya? Kuş yemi gibi. Allah Allah. Biraz daha kes versene ya. Alıcıyım ben, alıcıyım. Elini korkak alıştırma. Kes ver.
Ya sabır. Keseyim abla. Buyur.
Sağ olasın. Yok ya. Bu da değil vallahi. Şu salam nasıl oğlum? Bundan da şöyle kalın bir dilim kes versene. Hayır beğenirsem eğer bir kilo alacağım çünkü. Kalın kes, kalın, kalın. Sağ olasın. Vallahi biliyor musun? Hiç anlamadım ha tatlarını. Şimdi çok yiyince öyle ağzımın tadı karıştı biliyor musun? Karar veremedim. Şöyle yapalım. Ben şimdi bir terziye uğrayacağım. Dönüşte sağa geleyim, o zaman alırım. Hemen anam. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Allah'a şükür öğle yemeğini de bedavaya getirdik.
Kadına bak ya, bir paket makarna aldı, yarım kilo peynir yedi.
Anne.
Tanıyamadım evladım. Kimsin sen?
Anne ne olur yapma böyle, bir dinle beni.
Ha bildim ya bildim. Sen Refika Goreçki'nin kızı Pembe'sin. Anana selam söyle.
Bak anlatacaklarımı dinle, sonra istiyorsan öldür beni, bir şey yapmayacağım. Ben o konağa niye döndüm biliyor musun?
Senin yalanlarını dinleyemeyeceğim. Ha bak, elim ayağım nasıl titriyor görüyor musun? Yıkıl karşımdan hayırsız.
Anne ben Faysal Bey'le işbirliği yaptım. Göreçkileri bitirmesi için ona yardım ediyorum. O yüzden döndüm konağa. Şimdi anladın mı beni? Annem şimdi hak veriyor musun bana?
Gerizekalı. Süpek beyinli. Ya sen elin adamıyla kocana karşı nasıl işbirliği yaparsan?
Anne, kocam beni para için terk etti, unuttun mu? Ben ona niye zarar vermeyeyim ya? Anne vurma, bir dur, dinle beni. Hadi gel, bir kafeye oturalım 5 dakika, her şeyi anlatacağım sana ayrıntılı. Hadi anne burada durmayalım, bak bir gören olacak şimdi.
Bırak. Yürü.
Of Allah'ım sana çok şükür ya. Ay şöyle sessiz sedasız oturuyorum evde. Ay şimdi bu da kim? Efendim? Kimsiniz buyurun. Ha çocuğum sen misin? Söyle yavrum. Ya. Tamam oğlum tamam. Sen bekle beni, geliyorum ben birazdan. <laughs> Bu pembeye güvenilmeyeceğini bilmeliydim. Bakar mısın? 2 günde anasıyla beraber olmaya başladı. Ama şimdi ben sana neler yapacağım bir bilsen ha. Görürsün gününü.